Beni tanıyor musun?
Tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Televizyonda gördüm.
Ben sana birini vur dedim mi?
Hayır.
Sen demedin mi oğlum Polat gibi olmak istedim, ona özendim diye?
Dedim.
Kim ezberletti bunu sana?
Kimse ezberletmedi.
Kim vurmanı istedi o kitapçıyı?
Kimse.
Bana özendin vurdun öyle mi? Ben sana ne desem yapar mısın?
Yaparım.
Öl desem ölür müsün?
Ölürüm.
Öldür desem?
Öldürürüm.
Ne yapıyorsun sen?
Öldür o zaman. Sana emrediyorum. Çek tetiği! Ne duruyorsun, sık! Bu mu elinizdeki? Bu korkan teki. Kimseyi vurmamış bu. Kitapçıyı başkası vurmuş.
Ben vurdum.
Yalan söyleme. Sen kim, birini vurmak kim? Arkasında da kimse yok bunun. Boşuna vakit harcıyorsunuz. Bırakın gitsin.
Ben vurdum diyorum.
Kim sana inanır da adam öldürmeye yollar korkak?
Zafer abim bana inanır. Her zaman da inandı. Ben de onu mahcup etmedim.
Başkanla görüşeceğim.
Alo Memati. Bir eve geldiler. Adresi veriyorum.
Tamer'in ölümüne neden izin verdin?
Başka servislere çalışıyordu.
Başka servislere çalışan bir sürü tanıdığım adam var. Geçmişte de var, yarın da olacak. Bu bizim mesleğin biraz da tabiatı. Ama ben bu tabiata kızıp kafama eseni öldürmüyorum.
O yüzden sizinle anlaşmazlığa düşüyorum.
Bak Polat Alemdar, ben de senin konumunda olsam aynı şekilde davranırım. Ama sen de benim konumumda olsan başka türlü davranmazdın. Devlet dengeler işidir. Sen bazen yaptıklarınla benim dengelerimi bozuyorsun.
Asi ilan edersiniz olur biter.
Edildin zaten.
O zaman neden sorguya alıyorsunuz? Öldürün bitsin gitsin.
Anlamadığın, seni asi ilan eden ben değilim. Başkaları.
Siz değilseniz temizleyin o zaman o başkalarını.
Bu zaman ve sabır işi.
Allah aşkına zaferi yaratıp cinayet işlemesine göz yumup bu sabır işi mi diyorsunuz?
Sen Zafer'i tanımıyorsun. Zafer iyi bir çocuktur. Ama sabırsızlığı ve hayalperestliği onu bu hallere düşürdü. Düşman her zaman fırsat arar. En ufacık zaaf anında o fırsatı yakalar ve yıllarca senin hizmetinde olan insanları suistimal etmeye başlar kendi çıkarları doğrultusunda.
Ben de diyorum ki buna fırsat ve zemin yaratmayın. Ben kimsenin iyi ya da kötü olduğunu tartışmıyorum.
Polat Alemdar, sen benim için değerlisin.
Yanınızda olan bazılarını görünce buna pek inanasım gelmiyor.
Ben yanımdakilerin ne olduğunu biliyorum. Asıl sen yanındakilere dikkat et.
Ben, benim yanımda olan herkese güveniyorum. Kefilim. Arayan soran Pürmüz.
Abi Memati abi aradı. Tuncay Bey'le beraber bir iz yakalamışlar.
Gidelim.
Ben yanlış yaptığımı düşünmüyorum efendim. Getirdik Polat Alemdar'ı ve bu sayede çocuğun arkasındaki ismi öğrendik.
Sanki bilmiyorduk.
Konuşturabilseydin bilirdik.
Mevzu kapanmıştır. Çocuğu emniyete teslim edin. Alper, sen git Zafer'i al.
Emredersiniz efendim.
Gözüm üzerinde Vural. Unutma, buranın patronu benim.
Nasıl geçti usta?
Bir sıkıntı yok Memati.
Aman iyi usta.
Nedir durum Tuncay Bey?
Hastayı buraya kadar takip ettik. Yanında sadece bir adam var.
İçeride başka adamları var mı?
Gelen giden yok usta.
Affedersiniz efendim. Büyüklerimin yanında söz söylemek haddim değil ama ilk boşlukta içeriye dışarıdan göz attım. Sadece iki kişiler.
Ne zaman baktınız Hüsnü Bey?
Abdest bozma bahanesiyle baktım. Affedersiniz.
Teşekkür ederiz Hüsnü Bey. Tuncay Bey, siz ambulans çağırın, hastayla ilgilenin. Biz bakalım Memati.
Bakalım usta.
Ulan her şey bitti, şimdi adam mı satıyorsunuz? Böbrek mi satıyorsunuz lan dalaksız?
Muro nerede?
Abi vallahi ben bilmem. Ben masumum. Ben arkadaşa yardımcı oldum. Aa! Aa! Sevkiyatta. Muro başında.
Ne sevkiyatı?
Bunlardan geliyor.
Muro sevkiyatın başında niye dursun?
Abi siz basınca Muro kızdı. Bizzat sevkiyatla kendisi ilgileniyor.
Yalan söyleme.
Abi işlerinde biri varmış. Onun böbreği birine lazımmış.
Kime?
Bilmiyorum abi.
Muro adamları nerede teslim alacak?
Mecburdum. Yoksa beni açığa çıkartacaktı Tamer. Ben size dedim. Dinlemediniz ve bu bir adamınıza mal oldu. Şimdi sırada kim var? Ben mi?
Nasılsa her hesabı soracağız. Ama bunun bir yolu yordamı var. Polat Alemdar'ı şu an için öldürmek hiçbir şeyi çözmez.
Nasıl çözmezmiş?
Polat Alemdar öldüğünde Memati sana biat eder mi?
Onu da öldürürüm.
O zaman geriye kim kalıyor?
Yeni ekip kurarım.
Polat Alemdar'ı vurduktan sonra, adın haine çıktıktan sonra ne kimse sana biat eder ne de yeni bir ekip kurabilirsin.
Nasıl olacak? Durup bekleyecek miyiz?
Hayır, şartları oluşturacağız. Memati ölümden dönecek. Polat bunun intikamını almaya giderken ölecek. Sen de Polat'ı öldüreni öldüreceksin. Ve ekibin başına geçeceksin.
Burası geçici olarak bizi idare eder. Ortalık sakinleşsin, yeni bir yer bakarız.
Tam zamanında hareket ettik.
Gençlerle bundan sonra ben ilgileneceğim.
Tam işini buldun. Onların kafasını ütüler durursun.
İdeolojik eğitimleri tamam. Pratikte çok zayıflar.
Hallederiz.
Yine ortalarda yoktunuz Abdül Bey.
İşim vardı.
Ne işiniz vardı tekmeci Abdül Bey?
İşine bak Eren.
Doğru ya. Bizim işimiz öyle aval aval bakmak. Pardon beyefendi. Rahatsızlık verdik.
Alo. Gözüm nedir durum? Tırın da içine 3-5 adam koyun ha. Lan kim geberecekse gebersin, bana ne lan? Tohumuna para mı saydım? Umurumda bile değil. Polat Alemdar ölecek diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hadi.
Ne yapalım usta?
Bekleyeceğiz Memati.
Usta bir Çapanoğlu çıkmasın içinden.
Memati. Bir insan, bir tek insan kurtarmak için değmez mi?
Değer usta. Bir insan kurtarmak için o şerefsizlerin hepsini gebertirim.
Senin de dünyan başka Memati.
Nevzat bak şuna.